Cennete gidiyor. Denetim ve kontrolle görevli memuru cennete gidiyor. Tabi papaz itiraz ediyor. Ya diyor, ben diyor altmış yıllık ömrümde diyor sürekli diyor insanları diyor Tanrı'ya davet ettim. Onlara sürekli dua ettirdim. Beni cehenneme gönderdiniz. Ben buna itiraz ediyorum. O ne yaptı ki diyor. Ya diyor sen diyor her vaaz verişinde diyor oradan bir ses geliyor. Senin diyor her vaaz verişinde diyor onlar, onlar hepsi uyukluyordu diyor. Uyuyordu diyor, dinlemiyordu. Ama diyor Sosyal Güvenlik Kurumu'nun denetimle yetkili memurları bir iş yerine gidip defterleri aldığı zaman, incelemeye aldığı zaman onlar ne kadar dua biliyorsa hepsini okuyorlar diyor. Onlara çok sık dua ettirdi diyor. Onun için diyor, onların tamamını dua ettirdiği için diyor cennete gidiyor diyor. O nedenle arkadaşlar uyukladıysanız biraz daha açın diye. Demek ki biz farkında olmadan hem kendimizi hem sizi cennete gönderiyoruz. Yine burada bu demin anlattığım ana kriterimiz. Yani bir aylık prim ve hizmet belgesinin nasıl verilmesi gerektiğiyle ilgili ana kriter. Burada da küçük istisnalarımız var bunlarla ilgili olarak. Demişiz ki toplu iş, toplu iş sözleşmeleri uyarınca geriye yönelik ödenmesine karar verilen ücret farklarına ilişkin ek nitelikteki aylık prim ve hizmet belgeleri toplu iş sözleşmesinin imzalandığı tarihi izleyen veya takip eden dönemin iş yerinin özel nitelikli olması halinde yirmi üçüne kadar, resmi nitelikli olması halinde yedisinde dedik ya on dört on beşe de bakabilirsiniz. Ona göre de orayı değerlendirebilirsiniz. Demin söylediğim şekilde o süreye kadar verilmesi gerekiyor. Yine kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan ve toplu iş sözleşmesi dışında kalan sigortalılar ile özel sektöre ait iş yerlerinde sendikalara üye olmamaları sebebiyle toplu iş sözleşmesi kapsamı dışında kalan sigortalılara geriye dönük ödenmesine karar verilen ücret farklarına ilişkin ek nitelikteki aylık prim ve hizmet belgeleri. Bunların birçoğu da biliyorsunuz arkadaşlar, toplu iş sözleşmesi imzalanan iş yerlerinde bu sendikaya üye olmayanlara da aynı ücretler ödeniyor. Yani burada biraz kısmen o, o tip şeyler diyor ki bunlarda da yine aynı şekilde mütakip toplu iş sözleşmesinin imzalandığı ayı takip eden ayın yirmi üçü veya yedisi ödeme şekline göre o süreye kadar bunların da bildiriminin yapılmış olması halinde süresinde yapılmış olacak. Yine ücretleri Maliye Bakanlığı'nca vizeye tabi olan nedir? O da altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı yasa gereği onlarda. Bunlar da geriye yönelik olarak ek nitelikte aylık prim ve hizmet belgeleri verilmesi halinde bu vize işleminin onaylandığı tarihten sonra bunlarla ilgili olarak da diyor ki yine aynı şekilde takip eden ayın e, takip eden ayın yirmi üçü veya yedisine kadar ödenmesinin yapılması gerekmektedir. Yine bir aydan fazla istirahat alan sigortalılara ilişkin olarak yapılan bildirimlerde yine dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu yirmi birinci maddesine istinaden mahkemelerce işe iade davasının yapılması halinde bunlarda da aynı şekilde takip eden ayın yirmi üçüne kadar. Yalnız şurada bir espri var. Onu yakalamanızı istiyorum. Diyor ki bu dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda diyor ki ücretlere ilişkin ek nitelikteki aylık prim ve hizmet belgesini kesinleşen mahkeme kararının sigortalıya tebliğ edildiği tarih. İzleyen onuncu iş gününde. İşverene demiyor. Dikkat edin. Yani bu ama kim verecek bildirgeyi? İşveren verecek. Bakın burada diyor ki sigortalıya tebliğ edildiği tarih. Evet. Bu işe iade davalarında onu aklınızdan kaçırmayın. Yine idare mahkemesi kararlarına göre görevlerine iade edilen sigortalı personele ödenmesine karar verilen ücretlere ilişkin ek nitelikteki aylık prim ve hizmet belgelerinin kesinleşen mahkeme kararlarının idareye tebliğ edildiği. Burada kamu kurumu olduğu için idareye diyor. Bakın burada da. Yine altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dördüncü maddesinin B bendi kapsamında bulunanlardan beş bin beş yüz on sayılı kanunun dördüncü maddesinin A bendi kapsamına girenler gibi sigortalı olması öngörülenlere enflasyon farkı veya başka ad altında geriye yönelik olarak yapılan ödemelere ilişkin ek nitelikteki aylık prim ve hizmet belgeleri de yine takip eden ayın şeyine kadar. Yalnız burada bu espriye bakın. Bak diyor ki altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu dördüncü maddesinin B'yi koyduk da bu B büyük B'ymiş arkadaşlar. Çünkü beş bin beş yüz on sayılı, beş bin beş yüz on sayılı kanun çıktığında dedik ki sanki Türkiye'de veya Türkçe'de hiç kullanılacak dil yokmuş gibi yine altı yüz elli yedide olan dört A, dört B, dört C'yi kullandılar. altı yüz elli yedide arkadaşlar dört A'lılar memur, dört B'liler sözleşmeli, dört C'liler de geçici istihdam edilenler. Yani dört B'liler orada hak olarak, sosyal haklar olarak altı yüz elli yediye tabi ama bildirim olarak, emeklilik olarak eski beş yüz altı veya beş bin beş yüz ona tabi. Emekli nereden oluyordu? S S K üzerinden oluyordu. Yani bunu yazarken biz bunu büyük B'yi düşün, şey yapmışız, unutmuşuz. Neyse burada büyüyünce zaten büyük B olacak bir süre sonra.
Yani böyle bir karışıklık var. Yani buradaki B aslında yeni kanundaki A yani. beş bin beş yüz on sayılı kanunda hizmet akdiyle çalışanları kastediyor. Yine toplu iş sözleşmelerine tabi iş yeri işverenlerince veya kamu idarelerince ya da yargı mercilerince verilen kararlara istinaden hizmet akdinin mevcut olmadığı veya askıda olduğu bir tarihte ödenen ücret dışındaki ödemelere ilişkin ek nitelikteki aylık prim ve hizmet belgesinin ücret dışındaki bu ödemeler hizmet akdinin devam ettiği en son ayın kazancı da dahil edilecektir. Ve bunlar da yukarıda belirtilen şekilde kararın kesinleştiği tarihi takip edilecek. Nedir? Ayın yirmi üçü veya ayın yedisine kadar ödeme şekline göre bunların da yapılması gerekiyor. Sigortalıların prim ve esas kazanç tutarlarının hesaplanmasının yanında ücret dışında diğer ödemeler nedir? İkramiyedir, primdir vesaire şeklinde veya fazla mesai gibi neyse artık bu ödemeler varsa bunlarla ilgili olarak da Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki bu nitelikteki ödemelerin tutarı sigortalının ilgili aydaki prim ve esas kazancının üst sınırını aşması halinde söz konusu ödemeler ödemenin yapıldığı ayı takip eden aydan başlanarak iki ayı geçmemek kaydıyla prim ve esas kazancının üst sınırının altında kalan sonraki ayların da prim ve esas kazançlarına ilave edilerek gösterilecek. Yani tabi tutulacaktır diyor. Burada daha nettir. Şuradan bu örnek koydum ya, ben bir örneği göstereyim size. Şimdi biraz ücretleri yüksek gösterdim. Misal iki bin on dört Ocak ayı sigorta primine esas kazancı altı bin beş yüz T L olsun işçimizin. Bu işçi Ocak ayında yine üç bin T L'de ikramiye alsın. Toplam o ay ona ödenen ücret dokuz bin beş yüz T L. Bu iş yeri zengin bir iş yeri değil mi? Hem işvereni de gayet güzel. Yani herkes böyle bir iş yerinde çalışmak ister. Anlamadım. <laughs> Evet. Ben e, burada size örneği göstereyim. Şimdi iki bin on dört Ocak ayında bize bildirilmesi gereken S P E T tavanımız nedir bizim? Asgari ücretin, brüt asgari ücretin altı buçuk katı. Yani altı bin dokuz yüz altmış bir lira elli kuruş. Yani burada dokuz bin beş yüz lira değil yüz bin lira bile maaş alsa bize bildirilebilecek rakam bu. Bizim Sosyal Güvenlik Kurumu taban ve tabanları bu. Bu rakamı aşamıyor.
Peki altı bin dokuz yüz altmış bir lira bildirdiği zaman dokuz bin beş yüz liradan ne kalıyor Ocak ayından kalan spek? iki bin beş yüz otuz sekiz lira elli kuruş kaldı. Biz şurada dedik ki ilgili ayın, bakın ödemenin yapıldığı ayı takip eden aydan başlayarak iki ay geçmemek üzere. Ekleyeceğiz. İki ay geçmemek üzere bir ekleme yapalım tekrar. Ocak ayını bu şekilde ödedik. Şubat ayında da zaten ücret sabit altı bin beş yüz lira. Yine buradan kalan sipemiz neydi bizim? iki bin beş yüz otuz sekiz lira. Buraya ekliyoruz. Şubat ayındaki toplam sipek yine dokuz bin otuz sekiz lira elli kuruş. Tavanımız gene aynı. altı bin dokuz yüz altmış bir lira elli kuruş. Bildirebileceği üst tavan bu. Ne yapıyoruz burada da? Bunu bildirdiği zaman Şubat ayından kalan sipeyimiz de iki bin yetmiş yedi lira. Yine arttı. Bak, Ocak ayında bir üç bin lira ikramiye aldı. Hem Ocak ayına ilave ettik, hem Şubat ayına ilave ettik. Ama yine iki bin yetmiş yedi lira para arttı spek olarak. Gelelim Mart ayına. Mart ayında yine maaş aynı. Oradan kalan sipeyimiz neydi bizim? iki bin yetmiş yedi lira ilave ettik. sekiz bin beş yüz yetmiş yedi lira yaptı. Tavan neydi? altı bin dokuz yüz altmış bir lira elli kuruş. Aradaki fark nedir? bin altı yüz on beş lira elli kuruş. Yani biz şimdi Ocak ayında aldığımız üç bin liralık ikramiyeyi ocağa ekledik. Aynı ayda. Takip eden iki ay daha diyor. Şubat'ı ekledik, Mart'ı ekledik. Ama gene bin altı yüz on beş lira elli kuruşumuz kaldı. Mart ayında kalan bin altı yüz on beş lira elli kuruş spek iki bin on dört Nisan ayına devretmeyecektir. Yani sigorta primi esas kazanca tabi tutulmayacak. Burada getirebileceğimiz en üst rakam buraya kadar.
Peki işten ayrılması durumunda takip eden aydan işten ayrıldı sigorta veya emekli oldu.
Onları da yapabilirsiniz. Yani şeysiz olarak, yani günsüz olarak yapılacağı için sıkıntı yok. Zaten öyle olursa bir sonraki ay karşılar, merak etmeyin yani. Daha altı bin beş yüz lirası olmadığı için. Evet arkadaşlar, emeklilik şartlarına geçiyoruz. Emeklilik şartlarına geçmeden bir ara verelim istiyorsanız. Bir beş on dakika bir ara verelim. Bir mola.
Gel hacım gel, çay ısmarla. Arkadaşlar Tolga ise rakam çok yüksek. Hadi adam bizim ücreti Hem parayı erken al.
Esprisi yok. Bu da zaten bir şey yok.
Yok ha.